Selamlar herkese, ben Caner. Bugün en gıcık matchup geldi karşımıza. Urgot matchup'ına karşı Riven oynayacağım. Öğretici video olacak. Ürünlerden oynanış tarzına kadar her şeyi anlatacağım. Girdiğim kostüme bakın. Arcade Riven, çünkü yorumlardan bir arkadaş Arcade Riven girer misin demişti. Seni kırmadım kanka. Hemen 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 girdim. Riven Discord var mı? Yok kanka. West'te oynuyorum şu anda. Takıma az önce Türk gelmişti. Deminki Türkler yine oyunuma geldi. Aynı adamlarla oynuyoruz sürekli. Niye böyle bilmiyorum. Sunucuda adam yok galiba. <laughs> Neyse. Çayınızı, kahvenizi, yiyeceğinizi, içeceğinizi, her şeyinizi alın. Arkanıza yaslanın arkadaşlar. Keyifli bir video olacak. Umarım keyif alırsınız diyorum izlerken. Ve bir duyuru yapacağım sizlere. Bu cuma günü, yani 7 Ocak cuma günü İstanbul'a gideceğim. 5-6 gün yokum. İşim var. YouTube'a sürekli stok video gelecek. Sürekli matchup videoları gelecek. Şarkı çok açıkmış, kıstım azıcık. Sürekli matchup videoları gelecek. Haberiniz olsun. Sizi YouTube'da mahrum bırakmayacağım ama şu anda biliyorsunuz ki düzenli yayın açıyorum ben her gün. 5'er saat, 6'şer saat yürüyoruz. 5-6 gün yayın olmayacak İstanbul'da olduğum için. Geldiğimiz zaman tam gaz yeni sezona devam edeceğiz. O yüzden Twitch'ten 5-6 gün uzağım ama YouTube'da devam edeceğiz. Haberiniz olsun diyeyim. Ve matchup'a başlayalım. Arkadaşlar Urgot matchup'ı ilk 4 level'a kadar çok sıkıntı matchup. 4 level'a kadar farmlamaya çalışın. 4 level'a kadar eğer kill vermezseniz sonrasında toparlayabiliyorsunuz bu matchup'a karşı. İkinci yetenek hemen E açacağım. Ufak bir dürtüş yapacağım ama adam bana vuracak tabii ki de. Urgot'un E yeteneğini yemezsem matchup çok iyi. Kandırman gerekiyor. Q'la üzerine gidip E ile geri çıkmanı tavsiye ederim. Ben genelde bu şekilde rakibimi kandırıyorum.
Learn from your mistakes.
Şöyle yapıyorum mesela genelde. Şu an girmeyeceğim belliydi. Farmlar çok fazla çünkü. Ama genelde bunu yiyorlar. O E'yi boşalttırmanız lazım. Dodge'lamanız gerekiyor. Veya yemeyeceksin yani. O E'yi yemezsen tamam. Sıkıntı yok.
We cross the line.
Ah, misclick attım lan. Neyse, sabahın ilk maçı olduğu için. Daha doğrusu ikinci maç, pardon. Maç değil. Şimdi hemen geri çıkıyorum. Çok güzel takas. Urgot'a karşı all in diye bir şey yok arkadaşlar. Dümdüz girmek diye bir şey yok. Vuracaksın çıkacaksın. Vuracaksın çıkacaksın. Mecbur böyle bir matchup. Canını azalttığın zaman yeterince kadar all in atabilirsin. Fakat E yeteneğini kullanmadan all in asla ve asla atmak yok.
Much as I
Çok güzel. E'sini yemedim. Harika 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 harika.
Çok iyi oğlum be. Bilerek bekledim bu arada. <laughs> Urgot olduğu için kill'i benim almam lazımdı. Let's go. Let's go diyelim abi. Urgot'tan kill'imizi aldık. Bu arada arkadaşlar, eğer ilk defa beni izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz. TR Riven birincisiyim. 7,5 milyon Riven'ım var.
Sword mirrors
Sezon 12'de yüksek elo'ya kasmaya çalışacağız. Videoya bir beğeni atıp kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Bunu yapan arkadaşlara çok sonsuz teşekkürler. Çok büyük destek sağlıyor. Yani kemik kitleye bir şey demiyorum zaten. Onlar yapacaklarını biliyorlar zaten. 100 beğeni ulaşırız diye düşünüyorum. Şimdi şuradaki arabayı alıp lane'i slow push'a bırakacağım ve base TP yapacağım. Şu farmı alıyorum. Tamamdır. Şimdi lane'i burada bırakıp freezeleyeceğim. Base atıyorum. İlk item kan içen, ikinci item karabalta. Normalde yoğumu çıkarım biliyorsunuz ama karabalta çünkü Urgot var. Attım TP, demir diş kırbacını aldım. Potumu, ward'umu aldım ve geldim. Lane'i burada freezeleyeceğim şimdi. Şöyle tamam. Lane'i burada freezeliyorum abi. Son vuruş yapacağız. Şu an koridor mükemmel kaldı. Urgot'tan öndeyim. Son vuruşa bırakıyorum lane'i. Bir level diff var. Yaklaşırsa hasar yer. Yaklaşmazsa farm kaçırır diyecektim. İtmek zorunda kaldık. Ama sıkıntı yok. Arkadaş öldü. Değdi. Word. Demiştim yani ya ölecek ya farm kaybedecek. Bu şekilde Urgot'u kıstırdığın zaman kaçışı yok yani abi. Kaybediyorlar lane'i. Artık Urgot için oyun bitti. Çünkü koridoru hızlıca iteceğim. Proxy'ye geçeceğiz. Aa, gerek kalmadı. Teleportu varmış. Peki kankam, güzel TP. E'yi kullan. Bait'i yedin sen. Tamamdır abi. Bait'i gördünüz. Gördün bait'i? Ya sen ne konuşuyorsun? Bu kanalda bütün Riven matchup'ları var ya. Hepsi satacağız oğlum. Hepsini öğreteceğim size. Hepsini. Beni kayla almanız için ligimi yükseltmem gerekiyor madem. Hani TR'de elmas 2 olmam sizi kesmiyor. Öldüm bu arada ben. Yeteneğim yok çünkü. Kasarım yani. West'te sezon 12'de yüksek elo'ya çıkarım ben. Beni kaylalırsınız arkadaşlar. Merak etmeyin. Ama bütün matchup'ları anlatacağım sizlere. Canınızı bir gram sıkmanıza gerek yok. Çok iyi. Urgot matchup'ı bitti diyebiliriz. Alazca her çekiyorum. Bir tane bot alıyorum. Oo, takım da winliyor diyecektim. Aha, şom ağzını açtın Caner. Maşallah dediğin 3 saniye yaşamıyor. Yok mu Kalista'nın double alması oradan? Adamın ismi Ark Kalista kanka. Hazır da geldi. Oy. Oy. Kalista VP. Tamam, Kalista bizi zorlayacak bu oyun gibi gözüküyor. Ha, deminki Kha'Zix tabi almış. Ben de diyorum bu adam niye kill çıkartamadı? Neden bana vuramıyor? Ha, anlaşıldı.
Olayı söylemiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Neydi? E. Anladın mı? Giriyor gibi yapacaksın, çıkacaksın. Ward'unu gördüm kanka ama şu an farm daha önemli.
Never.
Lane'i freeze'liyorum. Yaklaşırsa Q'la yaklaşıp E ile geri çıkacağım. Yaklaşmazsa da zaten yaklaşmamış olacak yani. Kha'Zix! Kha'Zix! Çık buradan.
My hands are stained.
Keyif aldın mı ward'umu keserken? Almışsındır sen şimdi keyif. Yani kanka farmın güzelmiş bu arada. Ben öndeyim şu anda farm olarak. 6 oldu. 6 olduğu zaman bir tık sıkıntı var bu arada. E'yi yersen bir burst'e ulti ile gidersin, haberin olsun.
What conflict awaits?
O yüzden 6 olunca Urgot bir tık sıkıntı. Ama level diff yiyecek sürekli. Çünkü 3 kill'im var. Lane'i freeze'liyorum. Farm kaçırmıyorum. XP kaçırmıyorum. Her türlü öndeyim şu anda ben. Şöyle yapayım ki farm kaçırsın. Bak şu an mesela bu XP alamadı, gördün mü? Şu XP alamadı. Tamam. Lane'i böyle oynayacaksın birazcık. Çok yapacağım bir şey yok şu anda. 3 kill'im var. Önde oynamaya da gerek yok. Tek bir gank'te shutdown veririm, anladın mı? O yüzden agresif oynamıyorum. Sur 15. Niye Sur 15?
So long I've wandered.
Niye surrender? 2v1 mi oynuyorsun Tristan'a? Kalista ile Lissandra botta terör estiriyor galiba. Ayarlayacağız. Ayarlamaya çalışacağım. Şuradaki ward'u kesmem lazım. Anladın mı? Anladın mı? Kesiyorum buradaki ward'u. Tak.
Learn from your mistakes.
Okey. Hiç sevmem. Hiç sevmem ward kesmeyi. Yaklaş bakayım sen bana bir. Yaklaş bana bakayım sen bir. Tamam. Urgot için lane bitti şu an arkadaşlar. Yani ilk 5 dakikada yaptığımız hareketler bize koridoru,
It must come to pass.
bu koridorda oyunu kazandıracak büyük ihtimal. Sen bilirsin kanka, istiyorsan it yani, benim için hiçbir sıkıntı yok. Benim için hiç sıkıntı yok. O ward'u attın ya. Ne diyeyim ben sana yani. İlla atacaksın değil mi?
My spirit
Urgot'u keseceğim birazdan, haberiniz olsun. <clears throat> Agam be.
cannot go unpunished.
Agam benle eğlenir. <laughs> E yokken Urgot sıfır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Easy. Easy match. Müthiş taktik veriyorum size ya şu an Urgot için bence. Zorlanmayacaksınız artık. Urgot banlamayacaksınız. Gidin timsah banlayın. Renekton banlayın. Tahm Kench banlayın. Onları ben banlıyorum. O cidden sıkıntı yani. Plate alır mıyız buradan? Bir anda plate aldım ben ha. Aha, Kha'Zix'e bak. Oy.
Risk aldım abi.
Not the same threat.
Burayı hızlı itmem gerekiyor. İttim ya. Bir şey diyeyim mi? Aşırı worth. Bir wave daha gelecek buraya. Aşırı worth şu an. Gerçi Cannon wave ama olsun. Suyumu da içeyim ya. Bak bak, kan içen de bitti.
Burdens of the past.
Tak tak. Kırmızı totem de çekeceğiz. Çok iyi. Karabalta'ya gidiyorum abi. Aniden. Sadece bot sıkıntı şu anda. Bot bayağı sıkıntı. Kalista var ya. Umarım bottan inhiye kadar girmezsiniz kanka. TP bekliyorum. TP gelsin. Ultimate teleportumu Kalista'ya kullanmam lazım.
I should
Shutdown çekmem gerekiyor. Çünkü oyunda kasan tek kişi benim şu anda. Bizim takımdan. Diğerleri Mortingenstreis'e baksana. Kha'Zix'le Kalista sıkıntı yapacak. Umarım Corki iyi oynar. Umarım Corki oynar. Corki iş yaparsa tamamdır. Bizimdir abi. At kanka at, sıkıntı yok. Ben bilerek yedim onu. Onu bilerek yedim bu arada. Her türlü keseceğinden eminim çünkü adamın. Bu saatten sonra Urgot E atsan olur, atmasan olur. Ne olur E atma yani Urgot, anladın mı? Lütfen E atma yani. Ne olur E atma. Diyorum. Azir'e bir flashingen atsak mı flashingen? Kırmızı var mı acaba?
The sword mirrors its owner.
Yok. Peki Kha'Zix buraya gelir mi? Aa, <laughs> içim acıdı. Tek komboyla kesip çıkacağım diye düşündüm. My bad. Corki alır mısın ki? Hatta flash attım refleksten, gördünüz değil mi? Aa, yapamadı. Neyse. Abi çok içime oturdu. Şurada Azir'i tek komboyla kesip flash'ta çıkmayı düşündüm. Sonra baktım kesemeyeceğim. Ulti attım. Ölmedi. Flash attım. Azir ulti attı, beni ittirdi abi. Kha'Zix de flash Q yaparak bizi tamamladı orada.
So long I've wandered.
İçime oturdu şu an bu kill. Kim karşıya? Tamam. Merkür lazım bu arada. Tabii değil.
An ally has been slain.
Tamam. Keseceğimden o kadar emindim ki. Zorladım bu arada fark ettiyseniz. Çünkü hasarım iyi. Ama bu kadar zorlamamın sebebi de ne biliyor musunuz? Riven'ın hasarını tam olarak bilmem. Yani Riven'ı tam çözememiş bir insan o dive'a atamazdı bence.
Violence and violence.
İyi oynamakla alakalı bir şey değil bu. Riven'ın hasarını bilmekle alakalı bir şey. Bu birazcık tecrübeye dayalı bir şey ya. <clears throat> Şimdi bir tane daha plate çıkartacağım.
Choose your own path.
At TP. Ben proxy yapacağım sana. Ben burayı proxy'liyorum abi. Cannon Wave yok zaten. Okey. Şuradan Kha'Zix'e gidelim bakalım bir. Red buff'ı varsa. Aha.
Learn from your mistakes.
Urgot gelmiyor. Tamam. Kha'Zix umarım son dakika gelip almazsın redimi ya. Bak redimi diyorum o kadar benimsedim çünkü. Düşünüyor musun? Görüyor musun? Çok güzel.
My spirit is not
Şurada ward yoksa Azir gelebilir oraya. Bak Azir geliyor. Azir'e tilt oldum az önce. Selam. Kaçarsın büyük ihtimalle. Aha. Yaverini almış. Yat aşağıya şimdi. Sen beni tilt ettin az önce.
no fear.
Eh be kankam sende var. Ayda. Öl lan.
How should I proceed?
2. Aa! Kaçamadım be. Ah, girim girim gerildim var ya. Neyse karabaltamız bitti bari. Kulaklık takanlara birkaç saniye saygı duruşu. <laughs> Ama çok gerildim be oğlum. Vallahi bak. Ucundan geliyor yani. Şimdi Kalista kaldı aklımızda. Kalista hariç herkese karşı okeyim ben. Kha'Zix Mazix halt etmiş. Aa çok iyi. Tamam, Janna oynamayı biliyor. Karabalta kan içen Serylda mis gibi. Üçüncü item Serylda mis gibi. Ondan sonra ölümün dansı kasabilirim belki. Unstoppable. Hep diyorum bunu. Unstoppable deyince aklıma Hüseyin geliyor. Unstoppable carry. Kuşları alsak mı buradan?
My hands are sticky.
Alayım buradan kuşları. Evet arkadaşlar, ben biraz garip sesler çıkartmayı seviyorum yani. Boş yapmayı seviyorum. Şimdi dışarı çıktığım zaman mesela samimi biriyimdir ama
Sword
ki yanıma gelen arkadaşlar oluyor. Çor'da mesela son zamanlarda çok fazla fotoğraf çekilen oldu benimle. Ben ünlendim mi yoksa pandemiden dolayı mı görememişim sizi bilmiyorum, hatırlamıyorum ama çok fazla fotoğraf çekilen oluyor son zamanlarda AVM'de falan. Çor'da bir kitle varmış. Beni samimi bulurlar ama böyle çok aşırı boş yapmam ben mesela dışarıda.
Choose your own.
Ama bu evdeyim ya şu an, bilgisayarın başındayım ya. Sizler benim en boş halimi görebiliyorsunuz. Anladınız mı? Bu güzel bir şey aslında. Ve ben boş yapmayı cidden seviyorum.
Learn from your mistakes.
Ne oluyor oğlum? Bir dakika.
There is no one.
Ultiyi atacaktım da bir tık bekleyeyim dedim ya. Buraya oynadık galiba chat. Dokunabilirsem Merkür almam lazım demiştim. Burada oyun oynuyorken en boş halimi görüyorsunuz yani. Anladınız mı? Bu güzel bir şey bence.
My spirit is not lost.
Doğalım ya. Hani olabildiğince doğal olmaya çalışıyorum sizlere karşı. Boş yapacağım varsa boş yapıyorum. Yerine göre tabii ki de. Her şeyin fazlası zarardır. Çok ciddiyet sevmem, çok boş yapmayı da sevmem. Arasını ayarlarsın işte. Ama iyi oluyor yani.
So long I've wandered.
Değişik bir olayı var ama bir avantaj, dezavantajı var söyleyeyim mi? Dezavantaj değil aslında. Aslında güzel bir şey de. Mesela kız arkadaşım. Atıyorum ilk daha flört dönemindeyim. Değil mi? Şimdi bir racon var değil mi? Racon yok da aslında, doğal takılan bir insanım ama normal halini görüyor ama yayınıma bir giriyor veya videomu YouTube'uma bir tıklıyor mesela. Benim böyle şey halimi görüyor. Ya bana boş yapma adam ya falan böyle yapıyorum ya ben. <laughs> Bu halimi görüyor. Ama ben bu yönümü belki onu bir hafta sonra göstermek istiyorum, anladın mı? Direkt böyle boş halimi göstermek istemiyorum belki. O yüzden bu işin böyle bir şeyi de var. Ama bu da samimiyet. Ya karşımdaki bunu seviyorsa tabii kız arkadaşım oluyor, anladın mı? Sevmiyorsa olmaz zaten ne. Öyle bir bilgi vereyim dedim. Yayıncılığın YouTuber olaylarının böyle bir olayı da var arkadaşlar.
How should I proceed?
Güzel bir şey ama güzel bir şey. Şimdi ben bu konulara niye girdim bilmiyorum. <clears throat> Kalista'ya fokus çekmemiz lazım. Azıcık sohbet yapayım dedim sizinle. Kalista'ya fokus çekmemiz lazım. Evet, flash yoksa kill aldık.
My hands are
Lütfen beni kayıtlama.
Oha kanka ya. Oha kanka ya. Kha'Zix'in attığı Q kaç vuruyor arkadaşlar? 811 mi? Yani ben şimdi illa tabi mi alayım? İyi. Tamam. Tabi ile ölüm dansı alacağım burada. Şu son fıstık kalacak. Bunu tamamlamayacağım. Ya da yo, tamamlayayım. Niye tamamlamıyorum ki? Yarısını almışım zaten. Serilda'nın pasifine de ihtiyacım var. Bakın şunu hep söylüyorum. Serilda'nın pasifi her yetenek tutturduğumda başlıyorsun Caner gene kelime yutmaya. Bak düzgün konuş. Kendime kızıyorum. Serilda'nın pasifi her yetenek tutturduğunda 1 saniyeliğine %30 slow veriyor. Aynı zamanda Youmu'nun pasifi bastığınız zaman da speed veriyor. O yüzden ben genelde Youmu'yla Serilda kasarım. Ne olursa olsun. Ama bu oyun Karabalta ihtiyacım var. Çünkü Kaliçen 450 can, Karabalta 450 can veriyor. Bu ikisini birleştirmem lazım ki Urgot'un ultisi geç devreye girsin ve aynı zamanda Kha'Zix'in Q'sundan hasar yediğim zaman tek yemeyeyim, anladın mı?
Lord Mira.
Ne kadar çok can varsa o kadar iyi olur benim için. Tek yememem gerekiyor. O yüzden ölümün dansına gitmemiz lazım ama bana şu an kaç gold lazım biliyor musun? Bak 1750 buradan, 3100 de ölümün dansından, benim dümdüz 5000 gold'a ihtiyacım var şu an.
Spirit is
5000 gold'a ihtiyacım var. Oyunun bu kadar uzamaması lazım ya. Benim 5000 gold'a ihtiyacım olmaması lazım. Bu ne oğlum? Şuradan 500 çekmemiz lazım o zaman. Kuleden.
Go home and one.
Canımızı bir gram sıkmadan ama olur mu? Olur mu? Bak şimdi bak hareketlere bak.
You have been
Çıkamıyorum CC'den arkadaşlar. Oynardım oraya aslında ya. Bir şey diyeyim mi? Harbi o kadar CC yemeseydim oynardım orayı. Şu adam tek yiyecek benden zaten. Kha'Zix'i fokus diyecektim. Satıyoruz bu arada. Şimdi azıcık düşünelim. İki muhabbet yaptık, oyundan koptuk. Tabii alalım şöyle. Kha'Zix çok fazla vuruyor çünkü. Last Whisper kalsın. Death Dance gidelim bence arkadaşlar. Ama bunu da bitirmem gerekiyor ki benim. Ya böyle almadan anlamı yok. Yok, önce bitireceğiz seride, yapacak bir şey yok. Teleport koyalım mı bir yere chat, ne diyorsunuz? Bu arada umarım cidden keyif alıyorsunuzdur ya videoyu izlerken. Bir tık full gameplay gelecek sizlere böyle ama bu hafta.
Learn from your
Çünkü İstanbul'a gideceğimi söylemiştim. Aynı zamanda yayın da açıyorum. Ne ara editleyeyim değil mi? Ben kanalımda editör yok arkadaşlar. Her şeyi ben yapıyorum. O yüzden bir tık böyle olacak ama umarım keyif alıyorsunuzdur ya. Hayır. Bak şu an o flash'ı senin yapasım geldi yani. Okudun değil mi içimi? Gıcık oldum şu an. Neyse. Gidelim şurayı. Arcade Riven'dan amma güzel ha.
Britain is at the
Sırf o arkadaş için girdim. Yorumlarda biri vardı. Abi Arcade Riven girer misin? Arcade Riven girer misin? Al canım benim. Senin için girdim Arcade Riven.
Ben konuştukça hata yapma potansiyelim artıyor. Tamam, map'te herkes botta arkadaşlar. Şu kuleyi almamız lazım artık. Flash atsam mı diye bakıyorum. TP pardon. 600 çektik buradan. İtiyorum ben burayı. Güzel güzel güzel. Bizim Corki ne yapıyor oğlum? Tamam, bir anda döndü galiba oyun orada. Geleyim. Geliyorum. Sırf bu eleman ölsün diye attım flash'ı ya. Bu adamın ölmesi bizim için avantaj çünkü. Güzel. Helal canlı. Güzel AD. Allah. Atlasana Riven. Normalde gözüm kapalı atlarım oradan. Çıkamıyorum CC'den. <laughs> Dişimi ısıracağım şimdi lan. Girip şuna tek atacağım şuna. <laughs> Tek atacağım, tek tek. Ay Allah'ım ya Rabbim. 4.33 CC yedik gene. Neyse, seri de bitti arkadaşlar. Dayanamıyorum böyle, kanım kaynıyor orada. Giresim geliyor. Şu hatayı yapmasam çok güzel olacaktı. Neyse. Ölümün dansını açacağım bir yandan. Arkadaşlar şöyle bir şey göstermek istiyorum sizlere bir yandan da. Twitch adresim bu. Twitch TV Casping alt tarafı var sonunda. Buradan beni takip edebilirsiniz. 9 Ocak'ta yokum tabii ki de. Yani 7, 8, 9, 10, 11'inde yokum. Döndüğümde paso buradan yayın açacağım. Haberiniz olsun. Gelmek isteyenler varsa buradan buyurup gelebilirler. Ama ben gıcık oldum ya.
Draw nearer.
Böyle olmaması gerekiyordu. Trying or jungler hyper carry doesn't want to. West oyna. İngilizceni geliştir değil mi? Keserler bence. Tamam, bizimkiler aldı orayı. Zar zor kestiniz yani. Minimap'ten gördüm. Soul var. Baron çekmemiz lazım bence. Peki elemanların baron yapma şansı yüzde kaç?
So long I've wandered.
Oh. Giremem ki, intihar olur orası. Niye shutdown verdin? Sen çok iyisin bu arada. Sen bayağı iyisin.
Sen bayağı iyisin bu arada Janna. Sen var ya. Bu adam ilk oyunuma geldi. Seraphine oynamıştı. Türk mü yabancı mı anlamadım ya. Adam full İngilizce konuşuyor ama taşak maşak yazıyor. Oç yazıyor.
Learn from your
Karşıda eş vardı. Oç eş falan yazdı hatta. Ben taptan ittireceğim arkadaşlar ya. 20 saniyede bu arası bitmez ve boş fight yaparız ya. Bak gene en büyük hatalardan bir tanesi bence. By the way bu arada. Bu da fight yapmak. Hiç gerek yok. Baron pasifimiz...
burdens of the past.
Baron pasifi var adamların. Fight yapmaya gerek yok bence. Lane itmemiz lazım. Al öldünüz mesela. Hiç gerek yoktu. Hiç bak bir gram gerek yoktu biliyor musun? Lane pushlamak lazım. Bak Tristana bota gidiyor. Çok güzel.
Spirit is not lost.
13 saniye mi var ultine? Ulti atma da. Ne oluyor lan? Oğlum sen sürpriz yumurta mısın?
Path is over.
Ay ananı. Al ağzına ya. Sandra'ya bak nasıl tribe girdi ya. Alt tarafı öleceksin oğlum. Neyin tribi? Liz. <laughs> Adam durdu durdu bütün kombosunu attı ya. Ulti Zhonya bilmem ne. Kronometre.
Terms of skin.
Gireceğin tribi senin ha. Azir geldi ama ultim yok kanka. Azir atlayacak buraya. Bak ultim olsa tribe gireyim.
Choose your own.
Ama ultim yok. Şuraya alalım bakalım. Oy. Çok iyi. Buradan pushlamaya devam. Pushlamaya devam.
It must come to that.
6 dakika olmuş. Bak hala 5K kasamamışız, gördünüz mü? Ölümün dansı bitmesi gerekiyor. Total 5K kasacaktık. Kasmışız kasmışız. 600 gold falan kaldı.
The sword mirrors its own.
Benim karnım niye gurulduyor? Çünkü kahvaltı yapmadık değil mi? Okey. Aga Allah aşkına artık al şu kuleyi be. Çok baydı burası ha. Valla. Allah baydı burası. Tamam.
What conflict
Tamam mı? Kha'Zix de burayı nah tutar. Bitti oyun bu arada.
Destroyed an inhibitor.
Nah bak. El işareti yapıyorum şu an.
Has destroyed.
Aha tutarsın oyunu şu an.
Hiç girmem. Uğraşmam bile. Tryhard. Devam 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 devam. Yürü be Urgot be. GG. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Keyif aldığınızı umut ediyorum. Video attığınız beğeniler, birden fazla attığınız yorumlar beni çok iyi destekliyor. Çok teşekkür ederim. Her gün saat 6'da video atmaya devam. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Abone olmayı, bildirimi açmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.